Bu kanalda otuz bin kişi olmuşuz. Öncelikle abone olan herkese çok teşekkür ederim. Ben de bu vesileyle benden çokça istediğiniz, her videonun altına mutlaka yazdığınız o kitap önerisi videosunun sonunda çekiyorum. Bugün bize Luna da eşlik edecek. Onu görebilin diye kamerayı biraz çevirdim. iki bin yirmi beş hazır bitiyorken şöyle düşündüm. Şimdi bu, evet, Coco da geldi. Kediler tarafından işgal ediliyorum. Coco'm, iner misin kuzum? Şu an Luna'nın sepette yatmasına çok sinir oldu. Onu kaldırıp kendi yatmak istiyor. Böyle kavga ediyorlar arada. Yer savaşı. Coco. Buraya. Şimdi iki bin yirmi beş bitiyor hazır. Ben de şöyle düşündüm. Yani bu bir yüz bir videosu değil. Feminizm yüz bir. İşte feminizmin temel kitapları, ilk okumanız gereken kitaplar videosu değil. Bu arada kanalımda böyle bir video var ama çok eskidi. Yani bayağı bir aşağılara inerseniz görürsünüz. Feminizm yüz bir videosunun güncel halini yine çekeceğim. Ama bu videoda farklı bir şey yapacağız. Bir yıl boyunca yaptığım video eseylerde yararlandığım tüm kitapları konuşacağız. Bir amme hizmeti gibi düşünebilirsiniz. Yani bazı videolarda kaynakların hepsini yazmıyorum. İşte videonun içinden bulabilirsiniz diyorum. Siz bana zaman zaman soruyorsunuz işte bu videodaki kaynakları şöyle liste halinde yazar mısın falan diye. Aslında videonun içinde hepsi mevcut. Ben bir kitaptan bahsettiğimde mutlaka onun görselini koyuyorum, isminden bahsediyorum. Ama bu videoda hepsini şöyle bir toparlamış olacağız. Tek bir videodan iki bin yirmi beşteki tüm video eseylerin kaynaklarına ulaşabileceksiniz. Bence güzel fikir. Dolayısıyla dediğim gibi bu bir feminizm yüz bir videosu değil. Ee, bahsedeceğim kitapların bazıları yüz bire girebilecek kitaplar fakat bir tık daha akademik ve ileri seviye kitaplardan bahsedeceğim. Bu videoda bahsedeceğim bu kaynakların özellikle işte kadın çalışmaları ya da işte kültürel çalışmalar, sosyoloji, iletişim gibi sosyal bilimlerde genel olarak yüksek lisans ve doktora yapanların işine çok yarayacağını düşünüyorum. İşte örneğin literatür taraması yapıyorsunuzdur, tez aşamasına geçmişsinizdir, ödeviniz vardır. O noktalarda belki denk gelmediğiniz kitaplar olabilir. Bana da ara sıra yazıyorsunuz bu konuda, işte şu videonu izledim, tez konuma <laughs> karar verdim diyenler oluyor. O da çok hoşuma gidiyor gerçekten. Kanalın amacına ulaştığını gösteriyor. O yüzden böyle özel ilgi alanları olan, araştırma yapan kişilere çok yol gösterici olacağını düşünüyorum. iki bin yirmi beş yılında toplam on altı tane video yayınlamışım. Bu sayı YouTube'un ortalama video sıklığına göre az gelebilir ama işte her biri için çok uzun bir araştırma ve okuma sürecim oluyor. Bir yandan böyle yaptığım videoları düşünmemin sebebi de yeni yıla girmeden önce aslında istikrarlı bir şekilde bir şeye devam edebilmiş olmamı da kutlamak istiyorum. Çok yapabildiğim bir şey değildir çünkü. Gerçekten video çekmeyi, video essay hazırlamayı o kadar çok seviyorum ki iki senedir İstikrarlı bir şekilde devam etmişim. Aralıkları çok böyle kısa olmasa bile. Bence önemli olan da o. Son zamanlarda daha hızlı video hazırlamaya başladım. Farklı, daha kısa formatlar yaparak ama bence e, ayda bir de olsa video atabilmişim en azından ki bazı aylarda ikiye çıkmış ki bunların gerçekten video essay olduğunu, en az yirmi dakikanın üstünde olduğunu düşünürsek bence gayet başarılı. Öncelikle bir kendimi tebrik ediyorum. Siz de bence iki bin yirmi altı hedeflerinizi, işte o vision boardlarınızı falan yapmadan önce geçmişe dönüp bir yıl boyunca neleri başardığınıza da şöyle bir bakıp kendinizi kutlayın. Çünkü bu çoğu zaman yapmayı unuttuğumuz, es geçtiğimiz bir şey oluyor. Ve emin olun burada neyi nasıl başardığınızı biraz gözlemlediğinizde, gelecek planlarınızı da ona göre yapmaya başladığınızda çok daha gerçekçi ve kendinizi sarsmadığınız, çok yıpratmadığınız bir hedef listesi hazırlayabilirsiniz eğer hazırlayacaksanız. Yani bazen bu listeler, bu vision boardlar çok böyle hustle culture'a, bu koşuşturma kültürüne de çok hizmet ediyor. Sürekli bir performans gösteren öznelere dönüştürüyor bizi bu kapitalist sistem içerisinde. Ama önce bir omzumuza şöyle bir pıt pıt vuralım. Başardığımız şeyleri neden başardığımızı da sorgulayalım bence. Ki bu sayede kendimizi tanıyabiliriz. Evet, çok uzattım. Şimdi listeye başlıyorum. Şimdi biraz sert başlayacağız. Ocak ayında Gisèle Pelicot davası üzerine bir video çekmiştim. Bu arada şöyle bir şey var, ondan da bahsetmeden geçmeyeyim. Bu videolarda doğrudan alıntı yaptığım ya da dolaylı alıntı yaptığım kitaplardan bahsedeceğim. Ama çok önceden okuyup içselleştirdiğim ve artık benim fikrime dönüşmüş kitaplar da var tabii ki. Onu işte biraz Feminizm yüz bir videosunda konuşuruz. Onu da aklınızda tutun ama yani bütün videolarda kullandığım bir bakış açısı var, bir literatür var. Önceden beri çok uzun süredir okuduğum ve kendi zihin haritamı oluşturduğum, kavramlarımı oluşturduğum, kendi üslubumu, dilimi kurduğum bir e, literatürün içinden konuşuyorum aslında. Onu da ayrıca konuşuruz sonraki videolarda. Zor bir kitapla <laughs> başlıyorum. Yani böyle başlamak istemezdim. Biraz daha hafif başlamak isterdim ama Shulamith Firestone Cinselliğin Diyalektiği kitabı. Bu kitap bin dokuz yüz yetmişlerde radikal feminizmin böyle en tavan yaptığı dönemlerde yazılmış bir kitap. Feminizmi liberalizmin o sadece eşit haklar talebi çerçevesinden çıkarıp kurtaran, kadınların ikincileşmesini yalnızca kültürel ya da hukuki eşitsizliklerle açıklamanın yetersiz olduğunu düşünen ve çıtayı da bu yüzden çok yukarı bir yere koyan, biyolojiye kadar dayandıran bir isim. Sorunun asıl kaynağını kadınların üreme kapasitesinde olduğunu söylüyor. Şöyle bir yerden bunu olumsuz algılamayın. Daha doğrusu kadınların ikincileştirilmesinin temel nedeninin üremenin kadın bedenine bağlı olması olduğunu söylüyor. Kadınların bir kimlik üzerinden değil, biyolojik olarak örgütlenmiş bir sınıf içerisinde ezildiğini söylüyor. Bu noktada eşitlik tartışması burada kilitlenmiş oluyor zaten. Çünkü işte yasaları ne kadar değiştirirsen değiştir. Üreme kadın bedenine bağlı kaldığı sürece bu biyolojik fark toplumsal eşitsizliği üretmeye devam edecek diyor. Ve çok feminist literatürün de çok temel metinlerinden biri, özellikle radikal feminizmin aileye yönelik çok köklü eleştirileri var. Aile, Annelik, romantik aşk gibi kutsal addedilen yapılar da bu sistemin masum parçaları değil. Tam tersine patriarkanın kendini yeniden ürettiği politik kurumlar. Bu yüzden kitap bugün de hala çok geçerli. En önemli iddialarından birisi mesela üremenin kadın bedeninden ayrılması gerektiğini söylüyor. Yani hamileliğin, çocuk doğurmanın, doğumun ya tamamen ya da büyük ölçüde biyolojik bir zorunluluk olmaktan çıkması gerekiyor diyor. Bugün de işte çocuksuzluk tartışmalarını düşünürsek ki Firestone bu noktada teknolojinin devreye girmesi gerektiğini de söylüyor. Daha masumane bir yerden bugünden bakıldığında yapay rahim, dış gebelik, üreme teknolojileri dediğimiz şeylerin çok erken bir dönemde teorik versiyonunu düşünüyor aslında. Biraz daha o düzenin temelini sorguluyor. Bu noktada işte çok radikal, çok hayalperest bulunuyor. Ama bence feminist tartışmaların sık sık yumuşatıldığı, bireysel tercihlere sıkıştırıldığı bir dönemde önemli bir kitap olarak duruyor bence. Bir diğeri Kate Mann'in Down Girl adlı kitabı. Bunun Türkçesi var. Alfa kitaptan çıkmış. Otur Kızım diye çevrilmiş. Kitabın alt başlığı Kadın Düşmanlığının Mantığı. Down Girl feminist teoride çok ses getirmiş bir kitap. Çünkü mizojini kavramını en temelden alıp yeniden tanımlıyor. Birçok insan mizojini dendiğinde erkeklerin kadınlara yönelik nefreti olarak algılıyor bu kavramı. Ama aslında bu çok yüzeysel bir anlayış. Çünkü bu noktada bazen bu kavram seksizm, cinsiyetçilik kavramıyla karıştırılabiliyor. Yazar bu kitapta önce bu iki kavram arasında net bir ayrım yapıyor. Seksizm kadınlar ve erkeklere atfedilen doğal roller inancı. Mizojini yani kadın düşmanlığıysa bu normları uygulayan, denetleyen, ihlal edenleri de cezalandıran sistemin kendisi. Yani bir kadının toplumca kabul edilen beklentileri bozması durumunda devreye giren sosyal bedel biçimleri. Himpati kavramını tartışıyor bu kitapta. Bence çok önemli bir kavram. Özellikle de erkek fail davranışları üzerinden erkeklere gösterilen aşırı sempatiyi tanımlayan bir kavram. Yine aynı videoda yararlandığım bir diğer kitap Sara Ahmet'in Duyguların Kültürel Politikası kitabı. Bu kitabı birçok videomda kullanıyorum aslında. Çok başucu kitabım gibi bir şey. Sara Ahmet'in diğer bütün kitapları gibi. Çok sevdiğim bir yazar. Dili çok kuvvetli. Yani çok teorik ama garip bir şekilde edebi bir haz duyduğunuz bir üslubu var. Okurken çok büyük bir zihinsel zevk alıyorsunuz. Sara Ahmet'i feminist killjoy kavramıyla belki biliyorsunuzdur. Benim işte her yere, işte Instagram biyoma kadar yazdığım bir kavram. Sara Ahmet'in bence en büyük katkılarından biri feminizmi herkesi iyi hissettiren bir proje olmaktan çıkarması. Feminist killjoy kavramıyla da aslında itiraz eden kadınların sürekli abartan, huzur kaçıran, negatif ilan edilmesini ifşalıyor ve kitaplarında duygular sosyolojisiyle feminist teoriyi bir araya getiriyor ve bu duyguların aslında sadece hissettiğimiz şeyler değil, kim olduğumuzu, kime ait sayıldığımızı ve kimi dışladığımızı belirleyen politik araçlar olduğunu söylüyor. Gisèle Pelicot'un utanç taraf değiştirmeli sloganını bu kitaptaki utançla ilgili bölümü birlikte düşünerek yorumlamıştım. Tek bir şey üzerine, işte burada mesela sadece utanç duygusu üzerine okuyup orayı derinleştirdiğim bir video olmuştu.
İzlemenizi tavsiye ederim. Bir diğer kitap Pierre Bourdieu'nun Eril Tahakküm adlı kitabı. Pierre Bourdieu'yu anlatmama gerek yok herhalde. Yani yirminci yüzyılın en etkili sosyologlarından biri. Dili biraz ağır, onu baştan söyleyeyim. Bu kitapta çok uzun yıllara yayılan ampirik çalışmalarını bir araya getiriyor. Sanıyorum Cezayir'deki bazı topluluklar üzerine yaptığı e, etnografik çalışmaları var. Bir de Fransa'da işte eğitim, aile, sınıf, beden ve kültür üzerine yaptığı analizler var. Aslında böyle bu çalışmada bir yandan geleneksel görülen toplumlarla modern toplumları yan yana getirmiş oluyor. Bu noktada işte ataerkinin ilkel ya da kültürel bir sapma değil, modern toplumlarda da farklı biçimde işleyen bir toplumsal düzen olduğunu ortaya çıkarmış oluyor. Yıllar içerisinde geliştirdiği kavramlar var. Burada da çokça bahsettiği işte habitus, sembolik şiddet, kültürel sermaye gibi. Özellikle sembolik şiddet kısmı çok etkileyici. Benim de çok başvurduğum bir kavram. Rıza inşasına da benziyor kavramsal olarak. Baskının görünmez bir şekilde benimsetilmesini ifade ediyor. İlle açık açık baskı ve zorlama olmak zorunda değil. Bireyler bu yapıları sanki doğalmış gibi içselleştirirler. Bu noktada kadınların da bu tahakküme katkısını tartışıyor. Feministler tarafından yer yer eleştirilen de bir kitap. Ondan da bahsedeyim. Çünkü kadın direnişine çok az yer veriyor. Ama metodolojik açıdan çok geçerli ve kuramsal açıdan da çok güçlü bir kitap. Şubat ayında Chappell Roan videosu yapmıştım. Bazı videolarda böyle direkt kitaplardan yararlanmıyorum. Daha çok böyle araştırmalardan, makalelerden. Mesela bu videoda da sadece kitap olarak bahsettiğim tek şey, o da kitap da değil, sadece bir kavram. Adorno'nun kültür endüstrisinden bahsetmişim. <laughs> O zaten birçok videoda bahsettiğim bir kavram. O yüzden geçiyorum. Ama okumak isterseniz hangi kitapta geçtiğinde ekrana koyarım. Emilia Perez üzerine bir video çekmiştim. Orada da Stuart Hall'un temsil kavramını kullanmışım. Bu, bu ikisi, Adorno ve Stuart Hall bahsettiğim bu kitaplar zaten kültürel çalışmaların temel metinleri. Özellikle de Stuart Hall e, medyada kadın temsili ya da kimlik üzerine çalışmalar yapıyorsanız mutlaka başvuracağınız temel kaynak diyebilirim. Mart ayında Alev Özkazanç konuk olmuştu. Elbette onun kitabından da bahsetmesek olmaz. Bir Musibet, Yeni Türkiye'de Erillik, Şiddet ve Feminist Siyaset. Alev Özkazanç'ın bu kitabını almadıysanız hemen bugün gidin ve alın. Özellikle de yükselen sağ, toplumsal cinsiyet karşıtı hareketler, işte menosfer, insellik, bu gibi kavramlar. Meseleyi Türkiye üzerinden ve çok daha geniş bir perspektifle ele alıyor aslında. Arkasından bir cümle okuyayım. Bu kitap yaşamın ve siyasetin her alanında eril gövde gösterisinin hüküm sürdüğü, aynı zamanda hem ülkede hem de dünyada toplumsal cinsiyet eşitliğine ve feminizme karşı reaksiyonların güçlendiği, kadın ve L G B T hareketinin elde ettiği türlü kazanımların tehlikeye girdiği bu dönemi kavramamız için önümüze ışık tutuyor. Yani günümüz tartışmalarına hakim olmak istiyorsanız, konuya dair daha derin bir perspektif geliştirmek istiyorsanız Başvuracağınız kaynaklardan biri. Bir diğeri de e, Butler'ın kitabı. Onu da ekrana koyarım. Globalde yükselen toplumsal cinsiyet karşıtı hareketlerle ilgili bilgilenmek istiyorsanız bu iki kitaba bakabilirsiniz. Mart ayında koyduğum bir diğer video Biz Durursak Dünya Durur adlı videom. Arşivlere bakarak hazırladığım bir videoydu. O yüzden geçiyorum. Nisan ayında neredeyse galiba bir ay süren büyük bir projeye girişmiştim ve internet kimin elinde dijital feminizm diye bir video koymuştum. O video için beni harekete geçiren kitap Jen Shreddy'nin The Revolution That Wasn't kitabı. Yani çok çok güçlü bir kitap. Yani çok iyi bir yayın evinden çıkmıştı. Dijital aktivizm açığı dediği bir şey var. Yani dijital üretim ve dolaşım kapasitesinin gruplar arasında eşit dağılmaması meselesinden bahsediyor. Gruplar dediği de sağ ve sol gruplar. Dijital aktivizm hakkında yıllardır anlatılan o işte internet herkesi güçlendirir, bariyerleri ortadan kaldırır, sesi olmayanın sesi olur masalını aslında yerle bir ediyor. Bu internet, sosyal medya neye, kime hizmet ediyor? Bunun arkasındaki yapılar neler? Neden işte şu anda Instagram'ı, YouTube'u açtığımızda kadın düşmanı içerikler, sağcı içerikler önümüze düşüyor? Neden bunlar iki milyon izleniyor? Neden işte sol çevrelerden akademisyenler, aydın kişiler internette daha az yer buluyor, daha az izleniyor? Bu konu hakkında kafayı kırmıştım o dönem. Hala da en büyük dertlerimden biridir yani. Mayıs ayında Katy Perry'nin uzaya çıkışı hakkında bir video çekmiştim. Bu videoda biraz A B D uzay programından kadınların neden tarihsel olarak dışlandığı üzerine konuşmuştuk. Özellikle uzay ve bilimin kadınları dışlayan doğası ile ilgili başvurduğum üç tane kaynak olmuştu. Bunlardan biri Margaret Wittkamp diye okunuyor galiba. Right Stuff, Wrong Sex adlı kitabı uzay programında aranan insan tanımının baştan sona erkeklik üzerinden kurulduğunu söylüyor. Kadınların uzaya gönderilmemesinin sebebi biyoloji ya da yetersizlik değil, erkeklik üzerinden tanımlanmış bir doğru insan fikrinin sonucu olarak ortaya çıktığını gösteriyor. Burada işte klasik o ikilikler, erkek kadın ikilikleri işte. Kadın doğayla, duyguyla, erkek akılla özdeşleştirilir. Bu noktada işte dayanıklılık, risk alma, duygusal soğukkanlılık, askeri disiplin gibi özellikler erkeklerin doğal özellikleri olarak sayılıyor. Ve kitap bunları böyle bir iddia olarak da sunmuyor. NASA belgeleriyle, test raporlarıyla, basın söylemleriyle doğrudan gösteriyor. Kadınların neden uzaya alınmadıklarını böyle rasyonel bir şekilde kanıtlarıyla birlikte sunan çok güzel bir kitap. Diğeri Landa Scheibinger, nasıl okunuyor hiçbir fikrim yok. Has Feminism Changed Science? Feminizm bilimi değiştirdi mi? Adlı kitabı. Bu kitap da aslında adından da anlaşıldığı gibi bilimde kadınların sayısının artmasının bilimdeki cinsiyetli varsayımlarını değiştirmediğini söylüyor. Feminizm kör noktaları ifşa etti ama işte bilimdeki yöntemler, sorular, normlar aynı kaldığı sürece bilim Kadınlarla dolsa bile cinsiyetçi olarak kalacaktır diyor. Bir diğeri Donna Haraway'in Situated Knowledges metni. Bu da yine bilgi üretimindeki iktidar ilişkileriyle ilgili çok başat bir kitap. Bilginin evrensel üretilmediğini, belli konumlardan, belli bedenlerden üretildiğini söylüyor. Kimin konuştuğu, nereden konuştuğu bu noktada çok önemli, çok belirleyici. Bunlar açık açık söylenmediği sürece bilimin bu nesnellik iddiası komple çöker diyor. Bilimin tarihsel olarak çok erkek, beyaz, batılı, ayrıcalıklı bir yerden ilerleyişi, buna rağmen ürettiği bilgiyi evrensel bilgi olarak sunmasını ifşalıyor. Yani pozitivist epistemolojiye karşı çıkıyor. Bu anlamda feminist bilim çalışmalarının da kurucu metinlerinden biri. Bu videoda popüler feminizmden de bahsetmişim. Bununla ilgili üç tane kaynak koyacağım ekrana. Birçok videoda bahsettiğim için bunlara ayrı ayrı girmeyeceğim. Melis'le Has Çelikler videosu yapmışız. O da böyle sohbet formatında tatlı bir video. O yüzden çok başvurduğum bir kaynak yok. Haziran ayında biraz güzellik meselesine girmişiz. Bella Ramsey'den neden nefret ediliyor videosu. Beden politikaları ve güzellikle ilgili konuştuğumuz için artık Foucault'un Hapishanenin Doğuşu adlı kitabı olmazsa olmaz başvuracağımız referanslardan biri. Bir diğer kaynak Sandra Lee Bartky'nin bir makalesi. Bu makale şu yüzden önemli. Foucault'un iktidar ve disiplin analizini alıp feminist bir yere taşıyor. Foucault bedenin disipline edilmesini açıklıyor ama burada bir cinsiyet belirtmiyor. İşte Bartky onu yapıyor biraz. Bu disiplinin kadın bedenine nasıl yoğunlaştığını ve güzellik normlarıyla nasıl içselleştirildiğini anlatıyor. Çok başvurulan, çok alıntılanan bir metin. Bir diğeri güzellik normları deyince tabii ki en sık başvurduğumuz metin olabilir. Laura Mulvey'in Male Gaze metni. Metnin başlığı aslında Male Gaze değil, bin dokuz yüz yetmiş beş tarihli Visual Pleasure and Narrative Cinema makalesinde ortaya koyduğu bir film kuramı. Çok net bir düşüncesi var. Ana akım sinema dünyayı erkek öznenin bakış açısından kurar diyor. Kamera, hikaye, izleyen kişi, izleme pozisyonu bile erkek varsayımıyla çalışır ve kadın da çoğu zaman bakan değil bakılan konumundadır diyor. Bir diğeri Heather Widdows'un Perfect Me adlı kitabı. Bu kitabı ilk okuduğumda gerçekten vurulmuştum yani. Güzelliğin günümüzde estetik bir tercih olmaktan çıkıp ahlaki bir zorunluluğa dönüştüğünü, bedenin sürekli optimize edilmesi beklenen bir projeye çevrildiğini söylüyor. Güzellik ve beden politikaları konuştuğumuz için bahsetmeden geçmeyeyim. John Berger'in Görme Biçimleri kitabı da temel metinlerden biridir. Temmuz ayında biraz cinsellik tartışmalarına girmiştik. Sabrina Carpenter ve Sydney Sweeney meseleleri üzerinden. Burada başvurduğum kaynaklardan biri Gayle Rubin'in Thinking Sex adlı metni. Bu metin bin dokuz yüz seksenlerde cinsellik savaşları diye geçen feminist literatürde o tartışmalar bağlamında yazılıyor. Ve bazı feministlerin cinselliği ağırlıklı olarak şiddet ve baskı üzerinden okumasına karşı çıkan bir metin. Daha seks pozitif kanattan. Asıl tehlike burada cinselliğin devlet ve ahlak tarafından yönetilmesidir diyor. Ve aslında global olarak cinsellik üzerine düşünme biçimimizi kökten değiştiren bir metin. En büyük katkılarından biri seks hiyerarşisi fikri. Evlilik içi tek eşli, heteroseksüel cinselliğin makbul sayılıp queer cinselliğin ya da seks işçiliğinin sapkın olarak damgalanması bu noktada queer teoriye yakın duran metinlerden biri. Yine aynı dönemdeki tartışmalar bağlamında çıkan ve yine seks pozitif e, kanatta duran Angela Carter'ın The Sadeian Woman adlı kitabı var. Cinsellik tartışmalarında onlara da değinmiştik. Ağustos ayına geldik. Birazcık sıkılmış olacağım ki bu <laughs> meselelerden içim baymış olacak ki Girl Culture olayına girmişim. Manifest grubu üzerine iki video çektim. Kız Neşesi serisi olarak geçiyor. Manifest neden linç ediliyor ve Manifest neden seviliyor diye iki tane videom var. Onun üçüncüsü de gelecek yakın zamanda diye tahmin ediyorum. Çünkü konuşamadığımız bir kitap var, ondan da bahsedeceğim. Şimdi bu serinin birinci videosunda ilk bahsedeceğim kitap Lloyd'un Erkek Akıl adlı kitabı. Müthiş bir kitap. Platon'dan başlayıp Descartes'e kadar uzanan bir hat çiziyor ve bu hat üzerinden feminist okuma yapıyor. Ve daha önce konuştuğumuz bu epistemolojik metinlerle çok iç içe geçen bir metin. Bu biraz daha işin felsefe, felsefe tarihi bağlamından bakan bir metin. Aklın evrensel değil, tarihsel olarak erkeklikle kurulmuş bir ideal olduğunu ve bu yüzden de felsefenin sistematik olarak kadınları dışladığını anlatan bir kitap. Bahsettiğim ikilik bu metnin tabii ki temelini oluşturuyor. İşte erkeğin aklın taşıyıcısı olarak görülmesi, kadınlarınsa işte akla yaklaşması gereken ama asla tam olarak erişemeyen varlıklar olarak konumlandırılması meselesi. Felsefi olarak buradaki kadın düşmanlığının nasıl inşa edildiğini çok güzel anlatan muhteşem bir kitap. Çok tavsiye ederim. Kültür ve beğenilerden bahsettiğim için videoda tabii ki bir diğeri Pierre Bourdieu'nun Ayrım adlı kitabı. Tam ismi e, Beğeni Yargısının Toplumsal Eleştirisi. Bu son iki kitap Türkçe neyse ki. Fark ettiyseniz bahsettiğim kitapların çoğu İngilizce. Yeri gelmişken şundan da bahsedeyim. Feminizmler Tarihi serisinde en son Christine de Pizan'da kalmıştık. Onunla ilgili şöyle güzel bir haberim var. Bu seriyi bekletmemin sebeplerinden biri aslında Christine de Pizan kitabının çevirisinin çıkmasını beklememdi. Yaptığım videoda işte Christine de Pizan'ın hayatından bahsetmiştim. Bakış açısından biraz da eserlerinden bahsetmiştim ama kitabına geçmemiştim. Yazarak kendini geçindiren ve yazdığı kitaplarda da kadınlığa övgüde bulunan ilk kadın olarak geçiyor tarihte. Hatta Simone de Beauvoir bile ondan bahsediyor. Yani tarihsel olarak ilk feminist metinlerden birini yazmış ve bunun Türkçe çevirisi yok. Videoda da bundan bahsetmiştim. Videoyu izleyen ve benim üniversiteden arkadaşım olan Pelin bu çağrımı duymuş. Bu konuyu yayın evine taşımış ve kitabı çevirdi. Kitap yayınlandı yakın zamanda. Bana da gönderecek, hatta onu bekliyorum. Kitap geldiğinde kitabın analiziyle birlikte Feminizmler Tarihi serisine de kaldığımız yerden devam edeceğiz. Onun için çok heyecanlıyım. Ulaşabiliyormuş birilerine. Bu beni, bu fikir beni çok etkiledi. Çünkü hani evde normal oturup video çekiyorum ve hani karşımda bir kameraya konuşuyorum şu anda. Bu çok garip bir duygu. Gerçekten bir sürü insanın izlediğini fark ettiren bir örnek oldu <laughs> benim için. Bunu sadece sizle bir araya geldiğim etkinliklerde Ya da işte böyle olaylarda fark ediyorum. Onun dışında her şey böyle soyut geliyor. O yüzden bu videoda tekrar bu çağrıyı yapmak istiyorum. Bu videoda bahsettiğim kaynakların neredeyse hepsi İngilizce kaynaklar. Keşke bunların da Türkçesi olsa, basılsa, rahat rahat hepimiz okuyabilsek. Mesela Heather Widdowson'un Perfect Me kitabı çevrilebilir. Popüler feminizme dair hiçbir kitabın çevirisi yok mesela ve bence günümüzde çok geçerli bir konu, çok konuşulan bir konu. Türkiye'de de bunun üzerine akademik çalışmalar başladı. Bu kitapların artık bence çevrilmesi gerekiyor. Jen Shreddy'nin bahsettiğim dijital aktivizmle ilgili kitabı kesinlikle çevrilmesi gereken bir kitap. Çok yol gösterici bir kitap. O yüzden çevirmenlere, yayın evlerine buradan sesleniyorum. Feminizme dair güncel tartışmaların geçtiği ya da temel metinleri artık ta seksenlerde çıkmış temel metinlerin artık Türkçesini görmek istiyoruz. En son ayrımdan bahsettim değil mi? Bu ve bir sonraki Andreas Huyssen daha çok e, popüler kültür, kitle kültürü, yüksek kültür, popüler kültür ayrımı üzerine olan kitaplar. Özellikle de kültürel çalışmalar, popüler feminizm analizlerinde sık sık kullandığım kaynaklar. O yüzden hızlıca geçiyorum onları. Diğer bir kitap Sian Nigai'nin Our Aesthetic Categories adlı kitabı. Bu da hızlıca anlatmam gerekirse feminen zevklerin neden küçümsendiğini ama aynı zamanda neden bu kadar merkezi olduğunu anlatan yine çok güzel bir kitap. Bunun da Türkçesi yok. Bir diğeri Julia Serano'nun Whipping Girl adlı kitabı. Ya bu kitabın mesela kesinlikle bence çevirisinin olması lazım artık. Çok güncel bir kitap bir kere. Transfobiyle kadın düşmanlığını aynı anda düşünen, bunu da teorik ama somut bir dille yapan temel bir feminist metin. Trans kadınlara yönelik nefreti şöyle açıklıyor. Bu nefret sadece bir transfobi değildir, aynı zamanda kadın düşmanlığıdır diyor. Hatta buna transmizojini diyor. Feminen cis kadınların küçümsenmesi, feminen erkeklerin aşağılanması, trans kadınların tehdit ilan edilmesi. Bunların hepsi aslında aynı hiyerarşinin, aynı iktidar ilişkilerinin ürünü. Ve aslında bu açıdan baktığımızda feminenliği aşağılayan bir feminizmin patriarkal zihniyeti de yeniden ürettiğini söylüyor. Bugün işte Manifest gibi daha feminen zevklerin küçümsenmesi, hatta tehdit olarak algılanması, güzellik normları, popüler feminizm, TERF tartışmaları, tüm bu tartışmaları çok açan, çok derinleştiren bir kitap. Kız Neşesi serisinin ikinci videosu Manifest Neden Seviliyor başlıklı video. Burada da başvurduğum kaynaklardan biri Janice Radway'in Reading the Romance adlı kitabı. Bu kitap çok güzel arkadaşlar. <laughs> Feminist kültürel çalışmaların kurucu metinlerinden biri zaten. Kadınların hazzı üzerine düşünen, bunu ilk kez yapan, bin dokuz yüz seksenlerde yapılmış, kadın okurlar üzerine saha çalışmalarına dayanan bir kitap. Kadınlar neden romantik aşk kitapları okur diye bir soru soruyor ve bu soruyu cevaplamaya çalışıyor. Bir diğeri Angela McRobbie'nin The Aftermath of Feminism, yani post-feminizmin temel metni, temel kitabı ve hala sanıyorum seksenler ya da doksanların başında çıktı. Hala Türkçesi yok. Çok atıf yapılan bir metin. Çok güncel tartışmaları kapsayan bir metin. Çok detaylı anlatmayacağım çünkü yani postfeminizm kavramı Anlatmak biraz zor, biraz karmaşık. Bir iki videomda yer vermiştim, onlara bakabilirsiniz. Bir diğer kaynak bu yeni çıkan bir kitap. Sophie Gilbert'ın Girl on Girl adlı kitabı. Bu kitap çok acayip bir kitap. Bu kitaptan Kız Neşesi serisinin üçüncü videosunda detaylı olarak bahsedeceğim. O yüzden burada böyle çok detaya girmiyorum. Çok kısaca bahsedecek olursam popüler kültürde kadınların neden sürekli karşı karşıya getirildiğini sorgulayan bir kitap ve bunu tüm örnekleriyle doksanlardan itibaren sektör sektör böyle bütün örnekleriyle böyle önümüze döken bir derleme aslında bu. İnceleyeceğiz. O yüzden geçtim. Cinselleştirme meselesine değinmiştik bu videoda aynı zamanda. The Lolita Effect adlı kitap. Popüler kültürün kız çocuklarını nasıl bir yandan masum ve korunması gereken, diğer yandan da çekici, arzulanabilir ve kontrol altına alınması gereken varlıklar olarak konumladığını anlatıyor. Yani genç kızlar hem seksi olmakla suçlanıyor hem de seksi olmaya itiliyorlar. Burada çok büyük bir çelişki var. Bu çelişkiyi açan, çözümleyen bir kitap ve burada tabii ki feminist bir eleştiri olarak kız çocuklarının cinselleştirilmesini ahlaki panik üzerinden değil, medya, iktidar ve temsil ilişkileriyle açıklıyor. Ekim ayında performatif erkek videosu paylaşmıştım. Burada da erkeklik çalışmalarından Connell'ın Masculinities adlı kitabından yararlanmıştım. Erkeklik çalışmalarının en temel kitabı diyebilirim. Ee, sanıyorum bunun Türkçesi var. Connell'ın bu kitaptaki en büyük katkısı hegemonik erkeklik kavramı. Bu kavramla birlikte erkekliğin tek bir biçiminin olmadığını, kendi içerisinde hiyerarşik olarak örgütlendiğini anlatıyor. Erkekliğin bazı biçimleri üstün sayılırken bazı biçimleri küçümsenir ve dışlanır. Aslında çoğu erkek bu ideale uymaz ama uymasa bile bu ideal üzerinden ölçülür ve düzenlenir. Bu noktada işte erkekliği ve erkeklik çalışmalarını, genel olarak toplumsal cinsiyet çalışmalarını kadınlar versus erkekler, işte kadın erkek ilişkileri, kadınlar böyledir, erkekler şöyledir basitliğinden çıkarmış oluyor. Erkekliğin tarihsel, hiyerarşik, dolayısıyla da değişebilir olduğunu gösteriyor. Feminizmle çatışan değil, feminizmle konuşan bir erkeklik teorisi sunuyor. Bu konuda sosyal medyada konuşanlara duyurulur. Feministler erkekler üzerine de düşünüyor, erkeklik üzerine teoriler üretiyor, tartışıyor çok uzun yıllardır. Erkekliği tek bir kategoriye sınırlamadığımızı gösteren bir çalışma. Kasım ayında Vogue dergisinde çıkan meşhur erkek arkadaşa sahip olmak utanç verici bir şey mi makalesine yönelik bir video çekmiştim. Burada kullandığım iki tane metin var. Birisi Adrienne Rich'in Zorunlu Heteroseksüellik ve Lezbiyen Varoluş adlı metni. Bu metin heteroseksüelliğin sorgulanabilir bir iktidar düzeni olduğunu ilk kez bu kadar net bir şekilde söyleyen metinlerden biri. Feminizm içinde çok büyük bir kırılma yaratıyor. Heteroseksüelliği varsayılan norm olmaktan çıkarıyor. Bir diğer kaynak Emma Holten'ın Deficit adlı kitabı. Bu kitabın analizi gelecek bu videodan sonra sanıyorum. O yüzden çok bahsetmeye gerek yok bence. Aralık ayında yeni bir video serisine başladık. Finger Snap.
İki tane bölüm yayınladım bundan da. Daha gündem odaklı ve kısa böyle hemen izleyebileceğiniz videolar. Çok güzel geri dönüşler alıyorum bu seriyle ilgili. O yüzden devam edeceğim ona da. Dikkatimizin bu kadar azalmasının kesinlikle bilgisi var sanıyorum bununla. Bahsedeceğim bir kaynak yok. Daha böyle kavramlar, köşe yazıları üzerinden, makaleler üzerinden gittiğim iki video. Bu kadar. Artık ne söyleyeyim? Çok yoruldum, çok konuştum. Çok uzun bir video oldu. Bu video bu yılın son videosu olacak. O yüzden herkese mutlu yıllar diliyorum. iki bin yirmi altıya girmeden böyle otuz bin olmamız da bana çok güzel bir yılbaşı hediyesi oldu. Aynı zamanda ben tam iki sene önce düzenli bir şekilde video yapmaya Aralık ayında başlamıştım. Dolayısıyla kanalın da ikinci yıl dönümü aslında. Daha fazla kitap önerisi için Dilara Tunes'un kanalına bir uğrayabilirsiniz. O da bu videoyu yayınladığım gün kendi kanalında iki bin yirmi altıda okumak istediği kitapları listeleyecek. Linkini açıklamalar kutusuna bırakıyorum. Benden de bir selam söylemeyi unutmayın. Beni Instagram'dan takip edin. Orada da Reels'lar paylaşıyorum. Gelin orada da buluşalım. O zaman bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.